Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve an son dakikalarla her zaman olduğu gibi karşınızdayız arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, eş dosta tavsiye etmeyi unutmayın. Sıfır ve ikinci el piyasalarda fiyatlar açıklanır açıklanmaz argüman sağlam arkadaşlar. Tüm detayları sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak. Instagram'da hesabımızda otomobil meraklısı Ardalı arkadaşlar. Dileyen arkadaşları buraya da bekleriz. Evet, bugün Ekim'in 3'üne geldik arkadaşlar ve Ekim'in artık başı itibariyle Kia cephesinde gördüğünüz gibi artık yeni bir paket meydana geldi. Bakın, yeni araba değil, yeni paket. Yeni paket, dün manidar bir şekilde ilgilenen arkadaşa iletiyorum burada. Yeni pakette arkadaşlar Live paket olarak geldi ve Live paketin fiyatı da 265.500 TL oldu arkadaşlar. 245.000 liraydı biliyorsunuz Cool paket. Cool paket hem zam hem de vergi dilimiyle birlikte 325.500 TL oldu. Gerçekten ciddi bir rakamlara çıktı. Bir yıldır zaten geçen sene Kasım Aralık'tan beri zaten araba yoktu. İlk 2 ay 3 ay gelmemişti. Ben arayışlarım o zaman da vardı. Ben Mart ayında bana almak nasip oldu. Ben 225.000 liraya aldım. Ekranla birlikte bana 230.000 liraya gelmişti arkadaşlar araç. Ve 6-7 aylık bir süreçte araba üzerine nereden baksanız 100.000 koydu. Şimdi bu arabanın beğenmeyen, atmosferik olduğunu gitmeyen çok iddia eden arkadaşlar vardı. Tabii ki atmosferik arabadan turbolu bir araba beklentisine girmek ve 1,5 tonluk bir arabadan böyle bir beklentiye girmek çok manidar oluyor. Ama inanın 132 beygiri size ihtiyaç duyduğu takdirde fazlasıyla veriyor arkadaşlar. Kullanan arkadaşlar da bilecektir. Her şeyin bir bedeli var. Bunu anti parantez konumuzun içerisinde söylüyorum Cool paketle alakalı arkadaşlar. Çünkü çok yorum yapılıyor. Her şey parayla alakalı arkadaşlar. Yeni turbolu ya da dizel motoru üzerine yerleştirirseniz, şanzımanı da koyarsanız şu an 400 bin liranın üstünde bir para verirsiniz. Ya da en basit itibariyle 380-390 bin lira verirsiniz. Ona binersiniz. Yani en basit Cool paketin dizel otomatiği. Çünkü her şeyin bir bedeli var. Ve fiyatla alakalı olsun, genel durumuyla alakası eleştiren arkadaşlara da bir cevap olsun. Araba bile üzerine 100 bin lira koydu arkadaşlar. Mart ayından bu yana gerçekten ciddi bir rakamda bir zam oldu. Şimdi Live paket geldi. Live paket açıkçası gelmesi biraz bir düşündürücü. Çünkü yeni modelin gelmesine 1 ya da 2 ay kaldı arkadaşlar ülkemizde. Aslında son aldığım duyumda daha önceden de bahsetmiştim, dizel modeliyle geleceği söylenmişti ama tabii ki distribütörün satış stratejisine göre her şey yine değişebilir. Ama yine bir tane benzinli modelin gelebileceği turbolu benzinli modelin gelebileceği söylentiler arasında ama yine bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdi burada iki seçenek çıktı Life paketle alakalı. Fiyatının Cool paketin düşünün 260 bin liralardan bir Cool paket gelip, örnek veriyorum bu kasayla yeni kasada yine bir bas paket Cool'un 400 bin liradan başlaması biraz manidar olacağını düşündüğüm için bence araya bir tane daha paket yerleştirdiler ve donanımlarını kesip Life paketi oluşturdular. Ellerindeki stoğu aynı zamanda değerlendirmek için diye düşünüyorum. Her şey olabilir burada arkadaşlar ama nitekim böyle bir strateji uygulanmış ve Life paket meydana gelmiş. Belki de yeni modellerde artık Life paketin diğer modeller olacak, Cool olmayacak. Bu tamamıyla bir öngörü arkadaşlar ama ilerleyen günlerde, ilerleyen aylarda göreceğiz. Şimdi Life paketin ne zaman gelecek? Donanımları Cool arasında ne gibi fark var? Dilerseniz hızlıca bundan bahsedeyim arkadaşlar. Dış görüntü olarak Life ile Cool'u ayırabilecek en belirgin özellik arkadaşlar jantlar. Cool'da 17 jant vardı, Life'da 16 jant var arkadaşlar. İkinci özellik dış kapı kollarındaki Cool'da nikelaj kaplama var çıtalarla birlikte. Bunun arkadaşlar gövde rengi olarak kapı kolları o şekilde gelecek. Ve arkadaşlar dışarıdan bakıldığı zaman elektrikli katlanır ve sinyalli aynalar arkadaşlar bunda yok. Sadece elektrikli içeriden modül olarak kullanabileceğiniz gövde rengi aynalar var. Yani sinyal katlama ve ısıtma özelliği bu modelde yok dış tasarım olarak. İç tasarım olarak da bakıldığı zaman arkadaşlar sürücü koltuğundaki bel destek ayarı Life pakette yok arkadaşlar. Ve sürücü ve yolcu tek dokunuşla açılan ön camlarda yolcu tarafındakinin tek dokunuşla açılma özelliğini oradan kaldırdıklarını görüyoruz arkadaşlar. Yine notlarıma da bakayım başka eksik bir şey var mı? Bu modeller olarak gözüküyor ki gerçekten normal modeli bir ay önce bulamayan, alamayan arkadaşlar şu an bir alt paketini neredeyse %80'lik dilime yakın bir değerde alıyor. Ve arkadaşlar şunu unutmayın, artık Cool paket 325 bin liraya dayandı. Şu anki serüvende devam ederse Cool paket daha üzerine koymaya devam bile edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ben şu süreçte devam ederse eğer piyasa ve son durum arabaların olmayacağı ve şunu da unutmayın, 2022 boyunca bu çip krizinin de devam edeceğini de artı parantez kulağınızın bir köşesinde olsun arkadaşlar. Life pakette şu an matrahta 149.096 TL, yani yaklaşık olarak 900 TL daha bu matrahtan dolayı zamlanırsa arkadaşlar 150.000'in üstüne çıkarsa bu araba otomatik olarak %80'lik vergi dilime giriyor. Bunu da size antiparantez söyleyeyim. Yani 1000 TL'lik bir zamma bakıyor Life paketin de 320.000 TL olmasına. Şimdi Life paketi nerede bulabileceksiniz? Ne zaman bulabileceksiniz? Life paketi almak isteyen arkadaşlar pazartesiden itibaren bayileri telefonla arayıp bilgi almaya başlasınlar. Çünkü ya bu ayın sonu 15'inden sonra ya da arkadaşlar Kasım ayında mutlaka Live paket gelecek. Gelmeli. Çünkü bir arabanın fiyatını boş boşuna size vermezler ve ilk pakette yansıdan. Ha, bayilere bir gelir, iki gelir. Çok da stoklu geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Birkaç adetli gelir. Şanslı kişiyseniz bunların arasından ihtiyacı olan arkadaşlar bu arabayı alabilir. Cool paketin tabii ki burada biraz daha nasıl diyeyim, tadı biraz daha artık Life'a kaçmış gibi gözüküyor. Çünkü en ucuz C SUV olarak ve en kaliteli C SUV olarak, ucuz olarak karşımıza bu çıkıyor arkadaşlar. Ve iki tane tarih olduğunu unutmayın. Ya Ekim'in ilk haftası ya da Ekim'in 20'sinden sonraki süreçte arabaların sevkiyatları oluyor arkadaşlar. Bunu size antiparantez olarak söylerim ve bir diğer olası bulma ihtimaliniz de Kia'nın kendi sitesinden arkadaşlar distribütörü arayarak hangi bayiye hangi araç geleceğini de öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Diyerekten lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.